Türk ordusu karşı karşıya kaldığı en zor dönemde çok şanlı bir mücadele üretti. Dağlarda, Irak'ta, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, Ege'de, Libya'da ve Karabağ'da.
Hı hı.
Şimdi bunun haricinde pek çok coğrafyada da etki üretmeye başladı.
Evet.
Silah. Şimdi bu onları çok ürkütüyor. Şimdi evet, karşımızda ekonomileri son derece güçlü olan ülkeler var.
Hı hı.
Orduları çok güçlü gibi gözüküyor ama ordularını kullanma kabiliyet ve kapasiteleri yok. Yani şu an örneğin Amerikan ordusu haricinde operasyon yapabilme kabiliyeti yok. Kimin? Alman'ın yok, Fransa'nın yok, İngiltere'nin yok. Yani onlara kendi aralarında bonsai ordu diyorlar. Yani kabiliyet ve kapasitesi durmadan aşağıya düşen, savaşma kudret ve kabiliyetini kaybeden ordular.
Hı. Hı.
Zaten vekaletler savaşı da oradan çıktı. Yani bu terör örgütlerine falan kendilerine vekil olarak kullanma.
Hı hı.
Hem çok son derece ciddi bir akıl, kurnazlık ama aynı zamanda bir açmazdan kaynaklandı. Çünkü kendi orduları kullanmakla ilgili çok büyük zafiyetleri var, hassasiyetleri var. Bir tane askeri işte hayatını kaybettiği zaman büyük bir vaveyla kopartıyor kendi kamuoyları gibi. Yani şimdi bir diğer tarafıyla da bir askerin hayatını kaybederken meşru gerekçelere, yani hani ideallere, ilkelere hizmet ederken hayatını kaybetmesi gerekiyor. Bu ihtiraslara hizmet eden askerleri olmuyor. Bir milli mücadele, bir emperyal mücadele, pek çok şey söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu açıdan bakıldığında Türkiye son derece zayıf gözüküyor olmasına rağmen aslında son derece güçlü. Bir de Türk ordusu modern harbi artık çok iyi uygulayabilen bir ordu.
Hı hı.
Yani biz Güneydoğu'daki mücadelede, Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da çok şey öğrendik. Yani bakın bunlar basit gibi gözükebilir.
Hı hı.
Ama bu bir bilgisayar oyunu değil. Bu bir gerçeklik. Bu gerçeklik üzerinde bu tür büyük güçleri mobilize etmek ve bunlar üzerinden bir savaş üretmek, bundan bir başarı üretmek öyle herkesin başarabileceği bir şey değil. Birbirlerini vururlar.